Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere doğada kendiliğinden yetişen, farklı bölgelerde farklı isimlerle bilinen tomara, ıspıt, zılbıt, galdirik gibi isimleri olan hodan bitkisinin çiçeğinin kavurmasını yapacağım. Nisan aylarında çiçeklenen bu güzel bitkiden ayrıca yapraklarından, saplarından ve köklerinden de ayrı ayrı yemek yapılmaktadır. Kanalımda önceki videolardan bu farklı tariflere de ulaşabilirsiniz. Topladığımız veya satın aldığımız taze hodan çiçeklerini ne ince ne kalın olacak şekilde doğrayalım. Doğrarken tepsiye dökülen mor çiçekleri de ekleyelim. Daha sonra birkaç kez bol suda tozlarından arınıncaya kadar yıkayalım. Güzelce yıkadıktan sonra sap kısımları yumuşayana kadar kaynayan suda haşlayalım. Çiçekler taze olduğundan çok yumuşamaması için fazla kaynatmayalım. İstediğimiz yumuşaklığa geldiğinde süzgeçten süzelim ve yeşilliğini kaybetmemesi için üzerine soğuk su dökelim. Süzgeçte suyunu süzdürdükten sonra kalan suyu da elimizle sıkalım. İstediğimiz şekilde doğradığımız soğanı tavaya alalım ve üzerine sıvı yağ ilave ederek biraz kavuralım. Sonra tereyağını ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Sonrasında ezilmiş sarımsağı ekleyelim. Onunla da tavayı şöyle bir iki kez karıştırdıktan sonra yumurtaları çırparak ilave edelim.
Yumurtalar da piştikten sonra istediğimiz baharatları ekleyelim. Ben tatlı biber, kırmızı biber ve karabiber ekledim. Tuzunu da ilave ettikten sonra suyunu sıktığımız hodan çiçeklerini tavaya ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Yumurta ve soğanla iyice harmanladığımız yemeğimiz artık servise hazır. İster sıcak isterseniz de ılık olarak servis edebileceğiniz bu güzel yemeği daha önce denemediyseniz mutlaka deneyiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.